Não lembro de ter compromisso. Me desculpa, amor. Ó, ó, me desculpa, amor. Por ser esquecido, eu tenho TDAH. Não lembro de ter compromisso.
Bismillahirrahmanirrahim. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Gördüm. Selam arkadaşlar, ben Kasan ATTC. <laughs> Telefonu Kasan ATTC. Bugün Eyüp var karşımızda. Telefon. Oha. Allah'ım korktum. Ne zaman vakti pro abi. Çok kasıyor telefonu şu an. Eyüp pusuyor. Eyüp pusmaya devam ediyor. Eyüp'e lanet olsun şu andan itibaren. Yani abi böyle pusmak olur mu ya? Şerefsizlikten başka bir şey değil bu. Rotası değişti çocuğun. Abi hep adam gibi oynamadığı için AVM alıp yere atıyoruz, yapacak bir şey yok. Eyüp şu an adam gibi oynamıyor. Pustu orada. Ha burada. Şuraya geçti. Buraya geldi. Eyüp adam değildir arkadaşlar. Şu anda bak baba bak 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 hallenmeye bak. Abi. Bir de sağ köşede yani. Oda tarafında sağ tarafta köşede pozisyon puan muhabbeti var. Pozisyonlar da artıyor. Benim bulunduğum köşede ise sadece orası var, şurası var. Bu iş bu kadar arkadaşlar. Eyüp'ün adam olmadığını nasıl ispatlayacağım biliyor musun? Şimdi bak iyi izle. Ben maça girmeden önce adamın şeyine baktım, profile baktım. Profilde kız fotoğrafı şey vardı. Cinsiyet seçiyorsun yani PUBG'de. Cinsiyet kız seçmiş. Bu arada istesem vurdum onu da. Elim çok üşüdü yani. Ben şu an burada hava kaç derece kim bilir yani. Mesela ben orada çıktım gösteririm kendime. Eyüp çıkmaz. Eyüp ne yapar biliyor musun? Bunu yapar ve bana karşı ölür yani. Ondan sonra gene bana da ki Ahmet pusuyor der yani. Bunların içini bilirim ben, içini.
Mal. Ne işin var orada? Bu M4'ü kullanmayacağım sadece. Switch etmek için daha iyi oluyor. Telefon kasma sana ya. Konuş. Ben bu kanalda normalde bir küfür etmiyorum da abi. İşte bu adamlık değil de nedir yani? Orospu çocukluğu da. Türkçe sözlüğünde bunu açıklayan bir başka kelime yok yani. Adam olsa ben böyle oynamazdım şu an bak mesela burada normalde giderim atak yapardım. A12'den basardım adamı. Vururdum. Kasım kırıldı ya. Bakın şimdi arkadaşlar. Eyüp silah değiştirdi. Eyüp geldi bana kendi silahıyla öldü. Kendi silahıyla bir daha öldü ve M4'e geri döndü. Gördünüz mü? Bu ne demek biliyor musun abi PUBG dilinde? Ağlıyorum ben. Ben de var öyle böyle değil. Aza aza ağlıyorum. Bu tam olarak bu anlama geliyor arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Siz Eyüp gibi olmayın. Siz doğru, doğru dürüst. Mükemmel oyuncu olun. Üçüncüye satmadım ya. Elim çok üşüyor abi. Çok soğuk. Yaklaşık 5 derece falan var. Hatta daha da az olabilir de. Yani dediğim gibi kuyut çok belliydi bu arkadaş. Ya abi Allah sesini bak şöyle bir mesele atınca ben sinir oluyorum ya cidden. Adam geliyor kendisi selesi M4 oynamak istiyor. M4 oynuyor kaybediyor. Ondan sonra gidiyor bir de ibne gibi oynuyor. Pusakla oynuyor. M4 çünkü M4'te vuruyorum. Ağlıyor bir de M4'e geri dönüyor. Tamam mı? M4 2-3 kez aldıktan sonra, öldükten sonra lobi. Yani tek çaresi bunlar zaten lobi olduğu için. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben çıktım. Bay bay.